Birinci medeniyet krizi sırasında Müslümanlar her şeylerini kaybettiler ama İslam'dan şüphe etmediler. Kendilerinden şüphe etmediler. Kendilerine olan güvenlerini yitirmediler. Tamam mı? Her şeylerini kaybetmelerine rağmen toprak, moprak falan filan ellerindeki bütün güçleri falan gitmesine rağmen ellerinden sonuçta asla İslam'dan şüphe etmediler. Dolayısıyla toparlandılar. Toparlanabildiler, direnebildiler. İkinci krizde, ikinci medeniyet krizinde şöyle bir sorun yaşıyoruz. İkinci medeniyet krizinde biz İslam'dan şüphe ediyoruz. Sıkıntı bu. Bunu nereden anlayacağız? Yani bunu nereden çıkaracağız? Bunu somut bir şekilde kafamızda oturtmamız lazım. Hayır ya biz İslam'dan niye şüphe edelim falan diyebilirsin. Biz inanıyoruz yani acayip bir şekilde çaba gösteriyoruz bilmem ne falan diyebilirsiniz. Bunu şöyle sınayın, test edin. Yani biz 40-50 yıl önce bu işe nasıl girdik? Mücahit olarak girdik. Sonra ne oldu? Müteahhit. Sonra yani mücahit oldu, müteahhit. Sonra ne oldu? Geldiğimiz noktada her şeye müsait oldu. Yani bu lafın gelişi icabı değil mi? Söylediği insanın yüreğini yakan bir şey bu. Bu olmaz. Soru şu, şu soruyu sorun. İslam bizim tek vazgeçilemezimiz midir diye sorun. İslam bizim tek vazgeçilemezimiz midir diye sorun. Eğer bu soruya İslam bizim için tek vazgeçilemez şeydir diye cevap verebiliyorsanız zaten nehrin öte tarafına geçmişsiniz demektir. Yani eğitim sistemine baktığımızda değil, kültür sistemine baktığımızda değil, medya rejimine baktığımızda değil, ekonomik sisteme baktığımızda değil. Yani aile hayatımıza baktığımızda toplum hayatına, toplumda acayip bir sekülerleşme var. Çok acayip berbat bir sekülerleşme var. Vesaire. Ama ben bütün bunlara rağmen tekrar en başa doğru gidiyorum. O veda hutbesinde Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam umulur ki bu iki kaynağı sizden sonra gelenler daha iyi anlayabilir meselesi benim zihnimi meşgul eden en önemli sorunlardan birisi. Tamam mı? Nasıl olacak bu? Nasıl? Onun için yaşadığımız sorunu bakın çok iyi tanımlamak zorundayız. Onun için şöyle bir şey söylüyorum. Yani benim burada yapacağım şey de o. Yani onun için ilk önce bütün insanlığın temel sorunu nedir? Bir. İkincisi bizim coğrafyamızın temel sorunu nedir? Medeniyet coğrafyamızın temel sorunu nedir? Üçüncüsü içinde yaşadığımız ülkenin temel sorunu nedir?
Yani bunları birbirleriyle ilişkilendirerek, bu üç şeyi birbiriyle ilişkilendirerek cevaplandıramazsak o zaman işimiz yaş. Yani sorunu kavramadan, kavrayamadan soru soramazsınız. Teşhisi yanlış yapmışsanız tedavi doğru olmaz. Öldürürsünüz adamı. Öyle değil mi? Dolayısıyla sorunu çok iyi kavramamız lazım. Sorunu kavramadan olmaz. Yanlış soru soruyoruz çünkü. Sürekli sorunu kavrayamadığımız için asıl meseleyi, insanlığın temel sorunu, bakın insanlığın temel sorunu, coğrafyanın sorunu, dolayısıyla ülkenin sorunu. Batı uygarlığı şu an çöktü. Felsefi olarak, entelektüel olarak, estetik olarak, sanatsal olarak, ahlaki olarak, sosyolojik olarak çöktü. Çok büyük bir kriz yaşıyor. Bu krizin üstesinden gelebilmesi çok zor. Belçika'nın başkenti Brüksel. Nüfusunun %25'i Müslüman, biliyor musun? Brüksel'in nüfusunun %25'i Müslüman. Yani araştırma yapıyorlar. Önümüzdeki 30-35 yıl içinde %40'ı Müslüman olacak. Eğer böyle giderse, yani Batılılar sapıtmazsa, saldırmazsa, yani ırkçılık mırçılık aldı başını gidiyor. Yani Müslümanlara acayip bir saldırı falan şey olmazsa, sürme falan hikayesi olmazsa, bir 100 sene sonrasını düşünün. Çünkü Batı'da insan türünü bile koruyabilecek durumda değiller. Aile çöktü, ahlak çöktü, toplum çöktü. Tamam mı? Yani dolayısıyla çok büyük bir felaket var. Şu kitap, bu 20 kitabın içinde Garaudy'nin kitabı, bakın. Bu kitabın işte Geleceğimizde İslam var adı. Türkçe başlığı, Türkçe başlığı Geleceğimizde İslam var. Orijinal başlığı, Fransızcadaki başlığının tam Türkçesini biliyor musun? Yaşayan İslam. Önemli bir fark bu. Yani bayağı ciddi bir fark. Neyse, önemli değil. Önemli olan bu değil. Aslında benim söylemek istediğim şey şu. Bu kitap yayınlandığında Fransa başta olmak üzere Batı'da inanılmaz bir yankı uyandırıyor.
Okumuş yazmış insanlar. Buraya dikkat edin. Okumuş yazmış insanlar. Yani krema. Avrupa'nın, Fransa'nın spesifik olarak genelde Avrupa'nın kreması acayip bir şekilde Müslümanlaşmaya başlıyor. Hızla Müslümanlaşmaya başlıyor insanlar. Müslümanlaşmayan insanlarda, Müslüman olmayan insanlarda İslam'a karşı kitlelerde, geniş kitlelere yayılacak kadar müthiş bir İslam sempatisi oluşuyor. Aynı dalga 1981 baskı tarihi. 1981. Yani 80'ler İslamofobinin patladığı zaman dilimleri. Bunu unutmayın. Dolayısıyla ben Londra'da buna tanık oldum. Amerika'da Amerika'yı yöneten, yönetmeye aday, elit, dolayısıyla kremasını oluşturan insanlar hızla Müslüman oluyorlar. Chicago'da Müslümanların bir Müslüman şehri kurduklarını anlattım ben size geçen hafta. Bakın bu çok önemli. Chicago'da Suriye'de Hama Humus katliamını hatırlıyorsunuz. 80'lerde. O Hafız Esed denen türün, aşağılık türün yaptığı katliamlar. Dolayısıyla oralara işte Chicago'ya gitmişler, yerleşmişler. Ve Müslüman bir şehir kurmuşlar. Orada işte okulları falan var. Bayağı ciddi bir kolej mesela, kolej var. Amerika çapında da ünlü bir kolejmiş falan. Neyse beni oraya konferansa çağırdılar. 2001 İkiz Kulelerin vurulmasından sonra. İlginç şeyler anlattılar. Yani ben Chicago'nun içinde böyle 60-70 binlik Müslüman şehir kurmuşlar. Görüyorsun. Vay be dedim ya. Yani Halep, biz Halep'e girdiğimizde de aynı şeyi yaşadık. Yani Halep'e ilk defa 13-14 defa gittim ben Halep'e. Halep'te ilk girdiğimizde Türkiye Yazarlar Birliği'nden, yani Türkiye'deki işte yazar çizer takımı gidiyoruz. Yani bir sürü insan var. Otobüsle giriyoruz. Tamam mı? Halep'i görür görmez fırladık hepimiz ayağa. Vay be dedik ya. Müslüman şehir. Yani 35-40 kilometre ötesinde Gaziantep var. Gaziantep ne? Ne olduğu belirsiz. Berbat bir şehir. Ama Halep Müslüman bir şehir. Yani bu arada yapmaya çalıştıkları şeylerden biri de bizim medeniyetimizi kurduğumuz medeniyet kurucu şehirlerimizi yok ediyorlar. Tamam mı? Asıl yapılan şeylerden birisi bu. Bunu hiç kimse konuşmuyor.
Medeniyetin kurulduğu. Çünkü bakın, çünkü bu şehirler Müslüman şehir aynı zamanda insandır. Yani şehir insandır, insana konuşur, insanda konuşur, insanla konuşur. Dolayısıyla Müslüman şehir, Müslüman şahsiyetin ruhudur. Müslüman şahsiyetin ruhudur. Size o şeyini yansıtır. Yani boşuna değil, bu işin şakası yok. Neyse. Ondan sonra ne olmuş biliyor musunuz? Yani 2001 kriziyle ilgili Müslümanlar o kadar bu döküntü halimiz ama bakın görüyorsunuz. İkinci büyük kriz, tarihimizin en zorlu dönemi ve bu döküntü halimizde Müslümanlar bir yerde yerleşmişler, hicret etmişler oraya, değil mi? Orada kendi dünyalarını kurmuşlar, küçücük bir dünya. Bu arada küçük küçük bir ayrıntı da vereyim. Amerika'da Muhammed isimli bir şehir var. 31 tane Medine isimli şehir var. Şimdi Amerika ile Avrupa arasında bir fark var. Yani o yüzden bu İslamofobi meselesini, İslam düşmanlığı meselesini patlatıyorlar. Ne biliyor musunuz o fark? Bu çok enteresan bir şey. Avrupa'da tarihi olarak İslam'a karşı bir nefret, bir düşmanlık tarihi var. Tamam mı? Böyle bir tarih var. Amerika 300 yıllık hikaye olduğu için Amerika'da böyle bir tarih yok. Amerika'nın hızla Müslümanlaşması mümkündü. İslamofobinin geliştirilmesinin nedeni bu. Ben bunu yazdım. Dünyanın Müslümanlaşmasını engellemeye çalışıyorlar diye yazdım. Ne zaman? İşte 15-16 sene önce. Tamam mı? Bunu bir tane vatandaş tutmuş. Bu yazı çok önemli bir yazı diye. Yani gazetede yazdığımız bir yazı. Tutmuş, kırık dökük İngilizcesiyle İngilizce çevirmiş, internet ortamına atmış bilmem ne. Bana da göndermiş. Ya hocam bunu şey yaptım, sen yorulma falan, zahmet etme İngilizce falan diye. Dedim ya mübarek gerek yok. Neyse. Enteresan. Yani dünyanın Müslümanlaşması tehlikesi. Korktukları şey bu. Dolayısıyla ne yaptılar? İslamofobi ile 1989'da İslam'a karşı İslam Savaşı stratejisini geliştirerek geçen hafta girdim. 3. Dünya Savaşı bu. Postmodern bir savaş bu. Tamam mı? İslam'la savaşıyor bu adamlar. Bu savaş başladı. Modern savaş doğrudan doğrudan saldırıya dayanan bir savaştır. Postmodern savaş dolaylı vekaletler üzerinden sürdürülen bir savaştır. İki tane vekalet var. Televizyonlarda sadece birini konuşuyorlar. Yani örgütler, terör örgütleri. İkincisi ve terör örgütlerini meşrulaştıran medyadır. Bunu atlamayalım. Medya olmasa terör bu kadar büyüyemez. Bu mümkün değil.
Bu mümkün değil. Terörü var kılan şey, dolayısıyla meşrulaştıran şey, yani haberini yapması yetiyor zaten. Yani taraftar olmasına falan filan gerek yok. Aleyhte bir haber yapması bile o yetiyor. Tersinden yani bunu özellikle psikolojiyle, insan psikolojisiyle ilgilenen insanlar bu meseleleri çok iyi çözerler. Psikanalizle falan uğraşan insanlar. Tersinden acayip bir şekilde bir imaj oluşturuyor değil mi? Bela, işte bundan nasıl kurtulacağız, bilmem ne falan diye insanları bir umutsuzluğa falan sürüklüyor. Yani medya olmasa hiçbir şekilde başarılı olamaz bunlar. Adamlar zaten Batı'da, işin bu tarafı da var. Batı'da iletişim bilimciler mesela televizyonun terör aygıtı olduğuna dair kitap yazdılar ya. Arthur Asa Berger önemli bir iletişim bilimcidir. Adam Television as a Terror Apparatus diye bir kitap yazdı. Terör aygıtı olarak kitap, televizyon filan. Bunların meselesini, şiddet üretme biçimlerini daha sonra, daha biraz ilerleyen süreçte nasip olursa konuşuruz.